Gözlerimden akan sahici yaşlar döküldü kilime, söyleyemedim. Gizemli sözlerle attığım taşlar değmedi zalime, söyleyemedim. O akşam oturduk aşkın çuluna. Girmek üzereyken her şey yoluna, aniden bir sancı girdi soluna. Dokundu elime, söyleyemedim. Aslında kararı vermiştim kıştan. Bütün engelleri anlattım baştan. Aşkla yola çıkan korkar mı yaştan? Sarıldı belime, söyleyemedim. Bahsettim gönlüme gerçek adından. Dedi zarar gelmez hiçbir kadından. Sevgi sözcüğünün buruk tadından tattırdım dilime, söyleyemedim. Doğruldu karşımda, masumca durdu. Gitmeden belki de hayaller kurdu. Derin ah çekince derdimi sordu. Acır ya halime, söyleyemedim. Acır ya halime, söyleyemedim, söyleyemedim.